2004 yılında hala 28 Şubat'ın devamı niteliğindeydi. Hala baskılar sürüyordu, hala askeri vesayet var. Bunlara katılıyor musunuz? Gerçekten o dönem hala baskının hissedildiği bir dönem miydi? Ya da hükümet ne kadar kendini zayıf hissetse bile, siz de dahil olmak üzere daha farklı bir pozisyon alsanız ne olurdu?
Yani ilk günden beri, yani 2002 seçimlerinden sonraki ilk toplantılardan itibaren ve hükümet ettiğimiz süre içerisinde hükümetin kendisini zayıf hissettiği bir dönemi ben hatırlamıyorum. Yani 3'te 2 meclis çoğunluğuyla gelmişsiniz, tek başınıza anayasayı değiştirme gücüne sahipsiniz, hükümeti tek başınıza kuruyorsunuz, bütün kurumlar sizin iradenize göre atanan müsteşarlarla, genel müdürlerle değişime uğruyor. Milli Güvenlik Kurulu'nda çoğunluktasınız. Böyle bir ortamda hükümetin kendini zayıf hissettiği gibi bir durumu ben hiç hatırlamıyorum. İlk günden itibaren kendimizi güçlü hissediyorduk ve yaptığımız işi kendi bireysel sorumluluğumuz içerisinde değerlendiriyor idik. Şimdi tabii Milli Güvenlik Kurulu'nda olup bitenleri konuşmak suç sayılıyor veya kararları açıklamak suç sayılıyor. Biliyorsunuz bugüne kadar da bu Taraf gazetesinde çıkan kararın gerçek mi gerçek değil, gerçek olmayan bir metin mi olduğu konusunda kesin bir açıklama hiç yapılmamıştı.
Evet. Evet.
İlk defa bu kararların kesin MGK kararı olduğu, 2004 yılına ait bu belgenin MGK'dan geçtiği bugün hükümet, Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği ve MİT'in ve Taraf hakkındaki suç duyurusuyla kesinleşmiş oldu.
Niye böyle düşünüyorsunuz? Nasıl kesinleşmiş oldu?
Çünkü eğer Taraf gazetesinin yayınladığı metin bir MGK metni değilse, belgesi değilse bunu yayınlamak suç değil. Demek ki MİT, Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği ve Başbakanlık suç işlemiştir diye dava açıyorsa, suç duyurusunda bulunuyorsa bunun anlamı şudur: bu yayınlanan belge gerçekten Milli Güvenlik Kurulu'nda karara bağlanmış bir belgedir demek istiyor. Bunu kim demek istiyor? Demek istiyor değil, diyor. Başta Başbakanlık olmak üzere Milli Güvenlik Kurulu'yla doğrudan ilişkisi olan kurumlar söylüyor. Şimdi burada o zaman şöyle bakmak lazım, durumu bir değerlendirmek lazım. Acaba bunu böylesine kesinleştiren Başbakanlık, MİT ve Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği suç mu işlemiştir? Eğer bunların deşifre edilmesi ne anlama geldiği söyleniyorsa, söylenirse suç oluyorsa.
Dolayısıyla herkes Taraf gazetesi bu belgeleri yayınladı diye suçlu addediliyor derken siz diyorsunuz ki bunun doğru olduğunu kabul edip dava açan hükümet de aynı şekilde suçludur.
Evet, kesinleştirmiş oldu.
Bunu kesinleştirmiş oldu.
Yani bu belge MGK belgesidir noktasına geldi.
Peki yargılanacaksa o zaman sizin de imzanız var, sizin de yargılanmanız gerekir.
Şimdi baskılardan bahsettiniz de ben niye yargılanacağım?
İmzanız yok mu?
Sorun imzası olan da olmayan da değil. Sorun bu gizli belgeyi niye kamuoyuna duyurdunuz sorunu.
Hükümet açısından diyorsunuz.
Yani evet, hükümet açısından, evet, hükümet açısından da bu sorun var.
Kabul ettiniz ya da.
Taraf açısından da bu sorun var. Şimdi tabii yani baskıdan bahsettiniz. Hükümet üzerinde bir baskı hissediyor muydu, hissetmiyor muydu?